Sen nasılsın anneciğim?
Nasıl olayım güzel yavrum? Sen gittiğinden beri sanki yüreğimden bir parça koptu gitti. Bir türlü toparlanamadım, kendime gelemedim. Senden bir haber almayı bekledim. Telefonun çalmasını, sesini duymayı istedim. Her gün resimlerine bakıp ağladım. Belki hatasını anlar, geri döner dedim ama dönmedim.
Anne, bir daha eve dönmeyeceğimi biliyorsun değil mi?
Yavrum, senin yerin ailenin yanı.
Ben sevdiğimin yanındayım anne.
Ben buna da alışırım. Sen mutlu ol yeter. Bir daha ne olur benden bu kadar uzaklaşma, olur mu?
Babam nasıl?
Baban benim kadar duygularını açığa vuramaz biliyorsun. Ama ilk defa ağladığını gördüm Gamze. O kadar keyifsiz ki. İsminin geçmesini bile istemiyor. Ama her saniye seni düşündüğü o kadar belli ki. Bu kadar katı olma. Kendine yapıyorsun diyorum ama dinletemiyorum.
Belki bir gün o da anlar beni. Belki onun da bu inadı kırılır.
Keşke. Keşke. Keşke dediğin gibi olsa Gamze. Ama aynı bir çocuk gibi. Laf dinletemiyorum ki. Gamzeciğim, senden bir ricam var kızım. Ne olur beni birazcık seviyorsan bu isteğimi yerine getir.
Nedir anneciğim?
Eğitimine devam etmeni istiyorum.
Ben de çok istiyorum ama nasıl olacak anne? Yok anne, bunu kabul edemem. Yani ben etsem de Sedat ne der?
Gamzeciğim, bari sen inat etme. Beni birazcık seviyorsan kabul et. Hiç mi hakkım yok üzerinde?
Öyle deme ne olur. Tabii ki var. Sen benim canımsın.
O zaman bunu al. Benim gitmem lazım. Baban gelmeden evde olayım.
Keşke biraz daha kalsaydım.
Gene gelirim yavrum. Seni gördüm ya.
Bittim be. Harbiden bittim. 10 kiloluk dumbbell yerine masaları kaldır kopar öbür tarafa götür. Yalnız biz Boğaz'da gidersek var ya, kickbox turnuvasına hazırlanırız ha.
Yapma be kopilim. Abi bütün gün işleri ben hallettim. Sen oturup seyrettin ya.
Öyle deme abi. Ben jüri olarak puan verdim. Hem işe ruhunu kattın. Harbi helal olsun vallahi.
Evet, yemeklerimiz hazır. Bugün çok çalıştınız. Güzel bir yemeği hak ettiniz.
Ali sen ellerini yıkamadın mı?
Efendim anne? Olaya bak ya. Yorgun argın işten geliyorsun eve, ondan sonra hijyen tijyene tekmil veriyorsun.
İkinizin de iyi bir banyo yapması gerekiyor.
Bu ciddi ha. Enişte, yengeye bir şey söylesene ya.
Ya abi ne diyeyim kıza ya? Kız haklı. Bizim yemekten sonra gidip güzel bir duş almamız lazım şöyle en köpüklüsünden.
Helal sana be yenge. Ben bu yemekler için var ya, değil banyo yapmak, hamama bile giderim be. Göbek taşına yatarım ha.
Vallahi ne güzel. Yorgun argın işten geliyorsun ve evde sıcacık bir yemek. Ah!
Yalnız çok fazla alışmayalım çünkü benim başka planlarım var.
Ne yapacaksın? 5 yıldızlı otelde aşçılık mı yapacaksın?
Hayır. Yani aslında benim konuşmak istediğim bir şey var.
Bana müsaade.
Ya saçmalama abi ya.
Yok abi, şimdi siz özel konuşursunuz, ben şey yapmayayım ya.
Ya Kopilim ne alakası var ya?
Abi bisiklette üçüncü teker olmayayım ben ya, ben kalkayım.
Ya Kopil'cim otur, senden gizli saklımız mı var?
İyi, şuraya sığışırım ben.
Sedat,
Efendim bir tane.
ben okumak istiyorum.
Yapma Gamzem ya. Sen de sürekli aynı plağı döndürüp döndürüp çalıyorsun.
Asıl sen yapma. Ben kararlıyım.
Peki Gamzem. Nasıl olacak bu iş? Bizim paramız yok ki. Hadi diyelim gittik okula. Okul masrafları, harcı nasıl ödeyeceğiz?
Ya Melek'le konuştuk biz. Burs imkanları varmış. Şimdi onları araştıracağız.
Melek karışması olmaz zaten.
Ay niye canım? Hazır böyle bir fırsat geçmişken elime niye kaçırayım? İyi de bir okul kazandım. Okumak istiyorum.
Ya iyi de bir tanem. Şakkadanak sana burs vermezler ki. Yani senin gibi burs bekleyen kaç bin kişi vardır. Sıra sana gelene kadar.
Ben yine de şansımı deneyeceğim. Hemen pes etmeyeceğim.
Peki bir tanem. Tamam dene.
Neyse, hane halkı anlaştığına göre artık esprilerime son hazırlığa devam edebilirim değil mi?
Sen esprilere devam et abi. Hop kaçtım banyoya gittim ben. Hop gittim bile.
Nereye lan? Banyo yukarıda, seni salak. <laughs> Gel gel. <laughs> Ulan.